Kadın kolları adına. Evet, evet, çok teşekkürler.
Kadın dayanışması mükemmel ya.
Benim avcı biliyorsunuz. Aynen. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet. Oo, sevgili başkanım, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz bizler de, sağ olun. Vallahi benim için de öyle, gerçekten öyle. Hoş bulduk. Evet. Evet. Hoş geldiniz. Vallahi öpüyor muyum, öpmüyor muyum? Elleri alıyorum. Karıştırdık, evet.
Tamam, yürüyelim yürüyelim. Bu bayramlaşmaya belediye başkanı ve belediye yönetimi olarak bu tesisimizde ev sahipliği yapmaktan, bu bayramlaşmayı burada gerçekleştirmekten belediyem adına çok onur ve gurur duyuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Burası bu, bu yıl hizmete giren yirmi sekiz Mayıs günü hizmete açtığımız, halkımızın hizmetine sunduğumuz belediye sosyal tesisleri olarak adlandırıyoruz. Aslında burası bir düğün salonu olarak başlamıştık. Ama bugün Kadın Kolları Genel Başkanımız var. Ona da buradan bir e, müjde verelim. Şu gördüğünüz kapalı alan var şu anda. O sonradan yapıldı. Zeytin'deki kadınlarımıza, sadece kadınlarımıza. Yani erkekler kusura bakmasın. Kesinlikle erkek buraya alınmayacak. Kışları da kapalı, yazları açık. Onlar burada her türlü birlikteliklerini, etkinliklerini, günlerini, toplantılarını burada bütün ikramlarımızla birlikte gerçekleştirilecek ve bunun adına da sosyal belediyecilik diyoruz. Sosyal belediye başkanınız var. Ben artık siyasi mesajları parti büyüklerime bırakıyorum. Milletvekillerimiz, genel başkan yardımcımız, il başkanımız gerekli siyasi değerlendirmeleri yapılacak. Ben bu arada bir de teşekkürü Balıkesir'de de yapmıştım. Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok büyük bir aileyiz deriz. Biz koca çınarın altındayız deriz. Bunun bu kadar gerçek olduğunu yaşayarak gören birisi olarak buradan çok büyük gurur duyuyorum. Benim uğradığım saldırı vardı biliyorsunuz makamda. Sağ olsun Genel Başkanım iki defa aradı. Genel Başkan Yardımcım Sayın Ahmet Akın sürekli aradı. Milletvekillerimiz Balıkesir olarak il başkanımız anında bize destek oldular. Ama asıl tüm genel başkan yardımcılarımız, tüm belediye başkanlarım, Türkiye'de aramayan kalmadı. Genel başkana dedim ki ne kadar büyük bir aile olduğunu gördüm ve bu ailenin bir ferdi olmaktan onur ve mutluluk duyuyorum.
Bunu yaşayarak gördük. Bu saldırı akabinde olsun, efendim zeytinli kır yemeğimizde olsun. Mükemmel bir dayanışma, mükemmel bir yardımlaşma. Bu mükemmel dayanışma ve yardımlaşma bir coşkuyla, bir heyecanla olunca çok da e, iyi oluyor. Herhalde bu iktidarın coşkusu, heyecanı olacak. İktidarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Az önce çok güzel konuşmalar yapıldı ve gerçekten tam bayram gibi bir bayram ortamı paylaşıldı. Yani içtenliğin, samimiyetin, mizahın, doğallığın olduğu, bizi bir aile gibi olduğumuza hatırlatan, bize bir aile olduğumuzu hatırlatan son derece hoş ortamlar yaşanıldı. Ben diliyorum ki bundan sonraki kutlayacağımız ilk bayram Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bir bayram olsun. Hazır bir araya gelmişken size bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz sık sık geliyor gelmekte olan diyoruz. Ama o geliyor gelmekte olan demekle gelmez. Ne yapmamız gerekiyor? Onu getirmek için yapmamız gereken üç şey var. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Daha öncesinde Hürmüz Başkanım ve Pınar Başkanım bu sözü benim örgütlenmek, örgütlenmek, örgütlenmek olarak söylediğimi çok iyi bilir. Ama şimdi tüm Türkiye'de örgütlenmiş durumdayız. Gerçekten çalışmalarımız son derece iyi gidiyor. Balıkesir örgütü de en iyi çalışan örgütlerimizden birisi. Bu vesileyle bir Balıkesir örgütümüze alkış alalım lütfen.
Halka her yerde ve her ortamda doğruları söyleyeceğiz. Halkla beraber yürüyeceğiz. Cebimizi değil.
Her gün bu şarkıyı söyle, sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun acı birlikte. Yoluna kardeşim tüm insanlara. Dünyaya gel. Sevilen
İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa.